Her evin ihtiyacı ürünler olabilir arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanala abone olun. Yorumlarda bulunun arkadaşlar. Her evin ihtiyacı dedim. Sıradan konuşmadım arkadaşlar. A yüz bir bizi düşünmüş, yirmi üç Ekim'de bu ürünleri getirmiş. Takım çantası geliyor. Beyaz kartuş sıvı geliyor arkadaşlar. Şerit metre var. Kontrol kalemi, izole bant seti, şeffaf silikon geliyor arkadaşlar. Daha sonra gördüğüm iş eldiveni gelecek, maskeleme bandı, lavabo açma aparatı, makaralı kablo ve diğer ürünlere bakın arkadaşlar. Detaylı bir şekilde listenizi hazırlayın. Bu ürünleri alıp evinize bir yere koyun arkadaşlar. İlla lazım olur. Kırtasiye T V'den de ayrılmayın. Görüşmek üzere.